Evet, basınç konusuna da gelecek olursak biz ilk olarak bir basıncı açıklayalım. Ondan sonra katı basıncı, sıvı, bas- sıvı basıncı ve gaz basıncı olarak işleyeceğiz. Basınca ilk olarak diyoruz ki biz birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Aslında bunu biraz basınçla ilgisi olan ezberlemiş birine söyleseniz de büyük ihtimalle böyle söyleyecek. Ama şöyle düşünün. Birim yüzeyde, ben şöyle diyorum. Bir yüzey düşün. Halı olabilir, tahta olabilir. Bir dik, dik kuvvet. Buna gelen bir dik kuvvet birim alana düşen miktarı aslında. Ben şu an ne yapıyorum? Kağıda basınç uyguluyorum. Masaya basınç uyguluyorum. Dik bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Ve basıncı biz ne yapıyoruz? üçe ayırıyoruz. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı. İlk olarak katı basıncıyla başlayacağız. Katı basıncının ilk olarak formül şeylerini bir geçelim. Zaten ben buraya yazmıştım. Formül P eşittir G bölü S. Basınç için direkt formülü bilmeniz gereken tek formül bu aslında. G'ye ağırlık diyoruz. Diğer adıyla ben ağırlık bir kuvvettir demiştim. Kuvvet. S yüzey alanı. Yani ağır, ağırlık bölü yüzey alanı ile biz neyi buluyoruz? Katı basıncını buluyoruz. Bu formülü P ile gösteriliyor. Katı basıncı birimi de Pascal. Bunlar bilmeniz gereken. Ama mesela katı basıncı deyince direkt aklınıza gelecek iki şey yüzey alanı ve kuvvete bağlı. Bunları şimdi birazdan bir iki soruyla da birlikte ne demek istediğimi anlayacaksınız. İlk olarak şimdi şunlara bir bakalım. Bunların altındaki çivili tahta bu çocukların üçünün de. Şimdi bu, bu şekilde mi çivili, çivili bir tahtaya bassanız canınız daha çok yanar? Yoksa bu şekilde mi? Bu şekilde mi? Birazcık yani çocukluk geçirmişseniz veya şeyse bunun mesela şurada daha fazla şey olduğunu, canınızın yanacağını, burada biraz daha az, burada çok çok daha az canınızın yanacağını görür görmez bilirsiniz. Aslında katı basıncı da bununla alakalı, yani yüzey alanı ile alakalı. Yani şöyle diyoruz, yüzey alanı bakın burada bu kadar, burada bu kadar, burada bu kadar. Yani yüzey alanı artarsa basınç azalır. Aslında şu demek yani senin canın ne kadar az yanıyorsa sen basıncını o kadar azaltmışsın. Canının yanmasını azaltmışsın. Hatta bunu formül üzerinden isterseniz normalde tam bilmenize gerek yok. Ama mesela G bölü S diyorlar işte. G bu da on kilo veya işte altmış kilogram biri olsun. Bu da altmış kilogram biri. Bu da altmış kilogram biri. Yani benim ağırlıklarını es geçiyorum. Yüzey alanlarına bakacağım.
Formüle göre ne aslında? Ben burada şimdi yüzey alanını e, arttırırsam formüle göre basıncın azalması gerekiyor. Bakın ikisi ters orantılı. Çarpım bir şeyi çarpıyorsa buraya geçtiğinde S olur. Çarpıyorsanız azalır bu. Ters orantılıdır. Biri azalırken biri artar mesela. Şimdi atıyorum burası dört S ya da iki S olsun. iki S, iki S, dört S burada var yüzey alanı. Bu daha da fazla altı S. Böldüğünüzde altıyı ikiye böldünüz otuz. altmışı dörde böldünüz on beş. altmışı altıya böldünüz on. otuz, on beş ve on. Bakın basınç burada da zaten ben size normal günlük hayattan anlatıyorum ama formülle de yaptığınızda burada on paskallık bir basınç uygular, uygulandı. Burada on beş, burada otuz. Yani yüzey alanım arttıkça ben bir çivili tahtaya oturduğumda daha az basınç oluyor. Daha az canım yanıyor. Çünkü daha az bölgem e, onun temasına etki vermiş oluyor. Ama bu şekilde çok daha fazla canınız yanar. İsterseniz yani denediğinizi bile düşünün. Ee, çivili bir tahta. Şimdi ilki yüzey alanı demiştim ya size. Katı basıncı deyince direkt yüzey alanı aklınıza gelsin. Bu görüntü gelsin. Bir de kuvvet. Kuvvette de şöyle bir şey. Atıyorum bu altmış kilogram. Bu adam da altmış kilogram. Ben bunun üstüne on kilogramlık bir bebek verdim. Mantıken düşünün. Tek başına ayağınıza bastığınızda mı canınız daha çok yanar, yoksa sizin üstünüze bir bebek verildiğinde mi? Yani ağırlaşmış oluyorsunuz ve o e, tahtaya, yani o çiviye verdiğiniz kuvvet çok daha fazla oluyor ve çok daha fazla canınız yanıyor aslında. Bunu mantıken direkt söyleyebiliriz yani. Zaten direkt hatta şöyle iki S diyelim o tekrar. Mesela iki S de buna diyelim. altmış bölü iki otuz. altmış bir burada var. Bir de üstünüzde on kilogramlık bir bebek var. yetmiş bölü iki S'ten de otuz beş. Fark ettiyseniz bu şekildeyken otuz iken bu şekilde otuz beş basıyorsunuz. Çok daha fazla canınız yanar. Yani kuvvet artarsa kuvvet artarsa basınç da artar. Ve bunlara da şu şekilde deniyor. Yüzey alanı ve basınç ters orantılı. İkisi de artar, arttığı için de bunlar da doğru orantılı. Yani bu katı basıncı sorularında hemen ya ne etkiliyordu ne etkilemiyordudan önce hemen bu çivili tahtayı ve insanı aklınıza getirin aslında. Hemen burada mantıken küçük bir alıştırmasını yapalım. Aynı maddeden yapılmış iki oyuncağı kar üzerine, kar üzerine bıraktığında batma oranları. Hemen aynı maddeden yapılmış. Bakın aynı insan. altmış kilogramda kütleleri falan da aynıydı. Kar üzerine, bunların da kar üzerinde olduğunu düşünün.
Hatta direkt çividen gidelim. Mantıken düşündüğünüzde bu daha fazla batar. Bu daha az batar. Bunun mantığı da aynı. Batma oranları dediği hangisinin basıncı daha fazladır diyor aslında. Hangisi daha fazla batar derse. Veya işte bir ranzalı soru vardı geçmiş yıllarda L G S'de. E, hangisi e, ranzada iz bırakır diye. Aynı şey aslında. Karda batma oranı, iz bırakma, bunların hepsi katı basıncını soruyordur. Direkt aklınıza yüzey alanı ve kuvvet. Direkt bu iki metot gelsin. Hemen bakalım şimdi. Ben insanın bir böyle koydum çivili tahtaya. Bir de oturarak. Bir dik bir oturarak. Hangisinde daha fazla canınız yanıyordu? Bunda yanıyordu. Hangisinde daha fazla basınç vardı? Bunda vardı. Hatta formüllerle de göstermiştim. Bundaki mantık da aynı. Batma oranları. Hangisi daha fazla batar? Dik olan. Çivili tahta üzerinde en çok onun canı yanar. Öyle düşünün. A'nın basıncı B'nin basıncından daha fazla. Hemen aynı şekilde bu da kuvvetle ilgili olan. Farklı maddeden biri tahta biri demir yapılmış iki oyuncak kara bırakılmıştır. Bat, kara bırakıldığında batma oranları. Yine basıncı fazla olan hangisi, basıncı az olan hangisi ona bakacağız. Farklı maddeden biri tahta biri demir. Ne demek aslında? Bu e, yani demir daha kilo olarak yani şey e, kütle olarak daha fazla, tahta daha az. Bunda da mantık o. Biri yetmiş kilogram üstünde bebek olduğu için bir tanesi altmış kilogramdı. Daha az bir kütleye sahipti. Bu mantık da aynı. Hemen buna uyarlayalım. Çivili tahta üzerinde yetmiş kilogramlık bir yani demir yetmiş kilogramlık daha ağır olduğu için bunu uyarlayalım. Bu da tahta olduğunu düşünün. Hangisinin daha fazla canı yanıyordu? Üzerinde bebek olan. Yani kuvvet arttıkça basınç artıyordu. Yani demir bilye mi, demir tahta mı? Şey, ikisinden demir bilye mi, tahta bilye mi ya da öyle düşünün. Ya da bu iki oyuncaktan demir olan mı, tahta olan mı daha fazla ka- ka- şey bunlara göre kara gömülür yoksa diğer türlü mü? Tabii ki de demir olan daha fazla gömülür çünkü basıncı artar. Buraya uyarladığınızda da hemen bulabilirsiniz yani. Örnekleri umarım karışık anlatmıyorumdur. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi zaten katı basıncını burada bitirdik aslında mantığını. Ben şimdi size hemen bir soruyla iki kavram yanılgısını çözeceğimiz bir soru yazdım. Ortadan ikiye ayrılabilen iki küp oyuncak biri tüm biri yarım kara bırakılıyor. Yani bu oyuncaktan iki tane var. Bunun bir tanesini buradan söküp atıyorlar. Sadece bir tanesi burada. Batma oranları nedir? Batma oranları nedir de ben sana demiştim ki hemen yüzey alanı ve kuvvet aklınıza gelecek. O çivili tahta metodu aklınıza gelecek. Batma oranları nedir diye sorduğunda hangisinin daha fazla basınç vardır? Bunu soruyor aslında. Şimdi hemen formülle yapalım ilk başta. P eşittir G bölü S. Buna da G diyelim. Buna da G diyelim. Buna da S diyelim. Buna da S diyelim. Buna da S. Buna da G. Şimdi bakalım birincisinde ne? iki G Bölü iki S gitti. G bölü S kadar. Buna da bakalım. G bölü S kadar. İkisi de. Yani ne diyebiliriz buna? Formül olarak ikisinin de batma oranları eşittir. Mesela şıklarda kuvvet bölü yüzey alanı. Formülün aynısı, kuvvet bölü yüzey alanı eşittir. Aynı şey. Bakın bunu mesela formülle yap. Aslında bunu e, çivili tahta metoduyla da yapabilirdik. Mesela hemen şöyle düşünün. İki tane insan bu aslında. Bir tane çivili tahta, hemen iki tane insan. Buna da altmış kilogram demiştim. Buna da altmış kilogram. İki insan hemen yan yana bitişik olduğunu düşünün. Bunun ayak şeyleri de S olsun. Bunun ayak şeyleri de S olsun. Yine aynı şekilde altmış altmış yüz yirmi bölü iki S. Yüzey alanı S burada, S burada, iki S toplamları. Hemen altmış S bulunuyor aslında. altmış bölü S. Aynı şekilde bir tane insan altmış kilogram. O bir tane insan olduğu için tek bir S'i var. altmış bölü S. Yine aynı. İsterseniz o metotla yapın, isterseniz P G bölü S'den. Fark etmiyor. Şimdi burada karıştırdığınız başka bir soru, oyuncakların kara uyguladığı kuvvet nasıl değişir? Önce gitmeyecek. Kara uyguladığı kuvvet. Bakın burada hemen gözünüzde hangisi daha büyük görünüyorsa, fazla görünüyorsa, yani basınçta aklınızı karıştıran şeyi burada uygulayacaksınız. Şurada biraz karışmış. Bu böyleydi, oyuncağın bir tanesi böyleydi. Hangisi böyle görünüş olarak daha fazla görünüyor? Bu. Bu daha az. Kara uyguladığı kuvvet hangisinin daha fazla? Bakın burada yüzey alanlarına falan bakmayacaksınız. Eğer basınç derse, batma oranları derse o zaman hemen yüzey alanını işin içine sokuyorsunuz. Ama kara uyguladığı kuvvet derse, kuvvet dediği anda hemen her şeyi bırakıp sadece görünümünde hangisi daha ağır? Hatta direkt ona bakalım. iki G'ydi bu. bir G de bu, bu, buydu. Hangisi daha fazla? Birincinin kara uyguladığı kuvvet fazladır. Neden? Çünkü ağırlığı daha fazla. Kara, bu iki soruyu sorarlar, onu size söyleyeyim. Sadece dediğim gibi kara uyguladığı kuvvet. Kuvvet dediği anda sadece yüzey alanına bakmaksızın hangisi daha büyük, hangisi daha ağır ona bakabilirsiniz. Zaten hacim olarak büyük olan, görünüş olarak büyük olan en fazla olur. Batma oranları dendiğinde hemen batma oranları, katı basıncı nasıldır dendiğinde hemen basınç dendiğinde kuvvette yüzey alanı. O çivili tahta metodu aklınıza gelecek. Hemen o şekilde çözebilirsiniz. Evet, şimdi konunun neredeyse çoğunu bitirdik zaten. Bunlar genel örnekler. Basıncı artırmaya örnekler, basıncı azaltan örnekler. Artırma için ne demiştik? Çiviye bastığımda yüzey alanım az olduğunda Ve benim üstümde bebek olduğunda, yani kuvvet fazla olduğunda, şey, e, kuvvet fazla olduğunda, şöyle yazalım. Yüzey alanı da az olduğunda, oturduğumda daha az canım yanıyordu. Yani o yüzden bu yukarı olacak. Ha evet, aşağıya doğru. Yüzey alanı aşağıya doğru olduğunda daha fazla basınç oluyordu ve daha fazla canım yanıyordu. Pardon, çok özür dilerim. Oturduğumda dedim az önce. Oturduğumuzda değil, tek ayak üzerimizde durduğumuzda canımız daha fazla yanıyordu. Çünkü basınç daha fazla artıyordu. Bunda şöyle bıçağın ucunun sivri olması. Hatta daha kolay, yani eğer bıçağı ters çevirirseniz kesmez. Çünkü bıçağın o bilenen kısmı şöyle yaptığımızda şu bıçağın bilenen kısmı çok ince oluyor. Aslında siz orada neyi azaltıyorsunuz? Yüzey alanını azaltmış oluyorsunuz. Yüzey alanı azaltılırsa basınç artar. Dişlerimizin, dişlerimizin keskin olması basıncı artır. Artırıcı dediğim gibi o uç kısımlarına doğru, mesela bizim köpek dişlerimiz özellikle şu ön e, dişlerimiz daha böyle yüzey alanı şey parçalamaya yaradığı için yüzey alanı daha ince böyle. O yüzden kolaylıkla basıncı artırıp yemekleri daha kolay şey yapmış oluyoruz. Veya bunda basıncı artırıp sivri yaptığınız yüzey alanını azaltıyorsunuz. Basıncı artıyorsunuz. Mesela domates gibi, işte herhangi bir şey, ekmek gibi bir şey hemen tık diye kesebiliyorsunuz. Kalem ucunun, iğnenin ucunun, ucunun, iğnenin ucunun sivri olması. Yine bu diğerleriyle aynı mantık. İki ayak yerine tek ayakta durmak. Zaten bu bizim metodumuzdu. Araçların, araçların kış lastiği takması. Burada lastik sürtünmeyi ve basıncı artırıyor ve kaymayı engelliyor. Bunun mantığı da bu aslında, basıncı artırmış oluyoruz. Şimdi burada basıncı azaltan, basıncı azaltan yine ne demiştim? Kuvvet ne oluyordu? Azalması gerekiyordu. Tek başıma, hemen şurada göstereyim. Tek başıma ayakta durduğumda mı daha fazla canım yanıyordu? Üzerimde bebek olduğundan mı? Bebek olduğunda demek ki kuvveti azalttığımda, kişiyi kilogramını, yani kilogram olarak azaldığımda daha az canım yanıyor. Yüzey alanı için ne demiştik? Oturduğumuzda daha fazla, şey daha az canımız yanıyor. Tek ayakta daha fazla canımız yanıyor. Demek ki yüzey alanında ne yapıyoruz?
Arttırıyoruz. Şuraya boşluğun şeyine yazdım. Çok güzel oldu gerçekten. Kamyonların teker sayısının fazla olması. Nasıl mesela normalde bir arabanın dört tane tekerleği var değil mi? iki orada bir de iki şurada, yani dört tane. Hemen yüzey alanına bakın. Az. Ama bir kamyonun bir, iki, üç valla sayamıyorum. sekiz tane falan olması lazım. Yani teker sayısını fazlalaştırdığınızda aslında siz ne yapıyorsunuz? Yüzey alanını artırmış oluyorsunuz. Yüzey alanı artarsa ne demiştik? Basınç azalır. Kar ayakkabısının geniş olması. Yine, yine söylediğim gibi karda yürürken ne olursa şu şekilde atarsam ben kalemi ne yapar? Batar, ama bu şekilde atarsam batmaz. Neden? Çünkü yüzey alanını artırdım. Basıncı azaltmış oldum. Bunun da mantığı bu, geniş olursa sizin batmanızı engeller. Tek çivi batırılan balon patlar. Çok çivi batırılırsa patlamaz. Ne demiştik? Aslında bizim metotla aynı. Allah Allah. Aslında burada ne demiştim? Çok çivi batırılan balon derken buraya bir balon koyulduğunu düşünün. Patlamaz kolay kolay ama tek bir tane balon şey yaparsam, iğne değdirirsem patlar. Onun mantığıyla aslında aynı. Ördek, kaz gibi hayvanların ayaklarının perdeli olması. Yine ne burada? Şeyi artırıyoruz aslında. Yüzey alanını artırıyoruz. Tek şeyi bu. Fil, gergedan gibi hayvanların taban alanlarının geniş olması. Neden? Çünkü onlar kuvvet olarak, cüsse olarak çok büyükler ve yürüdüğü yerlerde hani çok ince bir bacağa sahip olsalar şöyle flamingo gibi batarlar. Çünkü kuvvetleri çok fazla. Ama geniş olarsa daha rahat bir şekilde yolda herhangi bir yerde yürüyebilirler. Mantığı bu. Evet, günlük hayattan da örnek verdik. İki sayfada katı basıncını bitirmiş olduk.